Nedendir anlaşılmaz. Miras malı kaldı mı, ortada da mirasçılar oldu mu bir tanesinin problem <laughs> çıkarması halinde mal bölüşülemiyor. Bundan yurt dışındaki gurbetçimiz de etkileniyor. Bizi çok arayanlar oluyor bu konuda. Şerif Bey, Türkiye'de işte malımız kaldı, işte beş katlı evimiz kaldı. Biz altı kişiyiz ama bir tanesi bölüşüm için bize imza vermiyor. Ne yapacağız diye. Şunu unutmayalım. Öncelikle şunu belirtelim. Bir kişi öldükten sonra geriye kalan malına tereke ederiz biz. Yani mal varlığı bu menkulda para da olabilir, araba olabilir, gayrimenkul olabilir. Hepsi toplamına tereke ediyoruz. Bu tereke öldüğü için kişi artık mirasçılara geçmiştir. Otomatik olarak mirasçılara, hakkı olan mirasçılara geçer. Mirasçılar artık bu mala kanunun tabiriyle iştirak halinde mülkiyet şeklinde hakimdirler. Yani biz ona miras şirketi şeklinde diyoruz. Yani bir şirket şeklinde ve ortakların hepsi beraber hareket etmek zorunda. Ortaklardan bir tanesinin olur vermemesi halinde bu malda hiçbir işlem yapamıyoruz. Yani kiraya veremiyoruz, satamıyoruz, bölemiyoruz, tapuya başka türlü işletemiyoruz. Ancak hepsi anlaşırsa tabii ki bunun satışı da mümkün. İştirak halinde dediğimiz bu mülkiyeti müşterek yani paylı mülkiyete de geçirmemiz mümkün. Müşterek mülkiyete geçtiğinde ise rahatlıkla herkes kendi payını diğerine bağlı olmadan şufa hakkı, ön alım hakkına dikkat ederek satabilirler. Ancak çoğu defa böyle olmuyor. Özellikle de Türkiye'dekiler, kardeşim ben şurayı istiyorum, burayı istiyorum, ben imza vermiyorum deyip mal paylaşımına yanaşmıyorlar. O zaman ne yapılacak? Bir şey yapılması gerek. Bu malın bölünmesi gerekir. Mecburen mahkemeye gitmemiz gerekiyor bu durumda. Ortaklığın giderilmesi davası dediğimiz bir dava açıyoruz. Yani mirasçılardan biri veya ikisi hayır diyorsa biz bu işi hakime götürüyoruz. Hakime diyoruz ki, hakim bey, kalan kişi ölmüştür, mal bu kadardır. Bu malı biz paylaşmak istiyoruz. Eğer mümkünse aynen, yani herkese ayrı tapu düşecek şekilde taksim edin, ayırın bize. Yok, mümkün değil ise lütfen bunu satışa çıkarın. Bu şekilde ihaleyle satılsın, parasını aramızda bölüştürün masraflar çıktıktan sonra. İşte ben burada inat edenlere anlayamıyorum. Elbette ki biz avukat olarak para kazanmak isteriz bu davalardan. Ancak ne olur yapmayın. Gurbetçimiz, özellikle gurbette yaşayanlar mağdur oluyor bu konuda. Aslında inat eden kişi de mağdur oluyor. Örnek vereyim, ortada yüz bin liralık bir mal var. Gerçekten de bir daire var. Daireyi satsak yüz bin lira edecek. Bölüşsek, yani on kişi olsak on bin lira düşecek bize. beş kişi olsak yirmi bin lira düşecek. Ancak bölüşmüyorlar. Hayır diyor, inada bindiriyor. Ben şurayı, ben isterim burayı gibisine.
Biz ne yapıyoruz? Mahkemeye gidiyoruz. Bir sürü avukat parası. Masraflı da bir dava ve uzun da sürüyor. En aşağı üç beş sene süren bir dava. Masraflı da, keşifler yapılıyor. Bilirkişilere çok para ödeniyor. Nihayetinde mahkeme satışına karar veriyor. Muammen bedel belirleniyor. O kalan malın yüz bin lira rayiç bedeli, piyasa değeri olana ne kadar belirleniyor? Diyelim ki altmış bin lira belirleniyor. Yani neden böyle belirleniyor? Çünkü emlak vergisi beyannamelerine göre veya yandaki emsallerine göre belirliyor bilirkişi. altmış bin lira veriliyor. E, ihaleye çıkacak, bu yüzde elliye satılacak. Ne yaptı? altmış, yarısı otuz. otuzu da hadi kırka satılsın. E bundan da mahkeme masrafları, avukat parası düşecek. on bin de öyle gitse otuz bin. E şimdi beşe bölün. altı bin lira para alıyor. yirmi bin lira alacağınıza altı bin lira para alacaksınız. Yani bu yolu önermiyoruz ama maalesef eğer kişi hala yanaşmıyorsa yapabileceğimiz tek şey izaleyi şuyu eski tabiriyle, şimdiki ismiyle ortaklığın giderilmesi davası açmamız gerekiyor. Bu şekilde mirası çözmemiz gerekiyor, tasfiye etmemiz gerekiyor. Bu konuda hukuki yardıma ihtiyacı olan gurbetçi vatandaşlarımız varsa Avrupa'nın neresinde olursa olsun bize ulaşabilirler. Deminden beri verdiğimiz aşağıdaki iletişim bilgilerinden bizimle irtibata geçebilirler ve kendilerine yardımcı oluruz.